Kıyamete yakın hadiselerle ilgili olarak Hazreti Peygamber buyurdu ki, pek yakında Fırat'ın suyu çekilerek aktığı yatakta bir altın hazinesi meydana çıkacaktır. O günü gören kimse o hazineden kesinlikle bir şey almasın. Ahir zamanda geleceği bildirilmiş olan İsa aleyhisselam kimdir? Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti İsa, Resullerin en büyükleri olan 5 Ulul Azim peygamberden biridir. Peygamberlerin tamamı peygamberlik istemeyip sadece Hazreti Peygamber Efendimiz'e ümmet olmayı yeğe tutmuşlar. Peygamberlik istememişler ve sadece Hazreti Peygamber'e ümmet olmak istemişlerdir. Bunun için hepsi dua etmişlerdir. Fakat bu peygamberlerin içerisinde sadece Hazreti İsa Efendimiz'in duası kabul olmuştur. Kainatı Kur'an'ın kitabında bu durum, Hazreti İsa'nın doğduğundan, öleceğinden ve tekrar hayata döneceğinden bahseder. Evliyaullah onun ikinci kez, yani duası kabul edilip de dünyaya gelişinde onu tanıyanların çok az olacağını, hatta bir elin parmakları kadar olacağını tarif etmişlerdir. O halde bu içeriği dikkatli takip edelim. Hazreti Musa ile Hazreti Yusuf'un modern tarihi belgelerle yaşadıklarının delilleri bilim adamları, tarihçiler tarafından ispat edilmişti. Bununla beraber Hristiyanların Jesus dedikleri kişi ise tarihte hiç yaşamamıştır. Hazreti İsa ise sultandır. Hazreti Musa ile Hazreti Yahya ile de akrabadır. Kur'an'da da belirtildiği üzere yüce bir ailedendirler. Yani Ali İmran buyurmuşlardır. Bu bir mit değil, bir reeldir. Yahudilere vaizlik yaptığı için ona Moşiyah dediler. Hristiyanlar Meziyah derler. Bizdeki karşılığı meşayih oluyor. O meşayihtendir. Kutsanmış demektir. Temizlenmiş, arınmış demektir. Yani ahir zamanda Muhammed ümmeti olarak geldiğinde bir İslam şeyhi olmalıdır. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz Hazretleri İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda geldiğinde bir vaiz olacağını hadislerinde ifade etmişlerdir.
Onun gerçek ismi İsa değildir. İsa onun lakabıdır. İsa demek geceleri gerçekleri ortaya çıkaran, yani gece vaaz eden demektir. İsmi ise Yaşua'dır. Kavmi ona öyle seslenirdi.
Ahir zamanda geldiğinde ismi mucize olarak yine aynı olacaktır. Kendisi isminin çok zikredilmemesini ister. Asıl adının İbranice kökenli Yehuşua'dan Yeşua'ya kısaldığını ve muhtemelen İsa'nın ana dili olan Aramice'de Yaşu olarak kullanıldığını ya da lehçelerle Yeşü ya da Yuşa olarak telaffuz edildiğini öne sürmektedirler. Metin, İslami bakış açısıyla Kur'an'da ismin Arapçaya adapte edilerek İsa şeklinde geçtiğini vurgulamakta ve bunun vahyin Arap dilinde gönderilmesi gerekliliğinden kaynaklandığını açıklamaktadır. Ayrıca ismin Greko-Romen dünyasında Iesus ve İngilizce'de Jesus haline gelmesi gibi dilsel dönüşümleri de detaylandırılarak ismin tarih boyunca farklı kültürlerdeki karmaşık yolculuğu ortaya konmaktadır. Evlerde yenilen ve biriktirilen şeyleri haber vermiştir. Talebelerine gece neler yaptıklarını, neler yediklerini, neler konuştuklarını bir bir haber verirdi. O Ruhullah'tır. Kendisi hastalıklara şifa veren bir zattır ve zamanın kralları dahi kendisinden bitkisel reçete almışlardır. Aldıkları bu tarifeleri işlemişler ve şifa bulmuşlardır. Bu meyanda mucizeler göstermiştir. Talebeleri İsa aleyhisselama geldiler ve "Ya İsa aleyhisselam, bize bir mucize göster, bize Allah'a dua ederek bir sofra indirmesi için dua et" dediler. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi olarak mevcuttur. Talebeleri İsa aleyhisselamın yanına ne zaman gitseler mutlaka donatılmış bir sofra bulurlardı. Mutlaka bir zuhurat olurdu. Zavallı kendilerine İslam alimi diyen akılsızlar bu konuyu anlayamadıkları halde bu türlü bir mucizeyi tuhaf bulmuşlardır. O, hayatıyla ilgili birçok şeyi önceden bildirmiştir. Hazreti İsa, insanlara dün yediklerini, yarın için ne sakladıklarını haber vermiş, insanların kendilerinden başka hiç kimsenin bilmediğini sandıkları hususlarda Hazreti İsa'dan haber almaları karşısında her şeyi işiten ve gören yüce bir kudreti anlama ve tanıma konusunda zihinlerinde bir yol açılmıştır. Müfessirler bu ayeti semadan sofra inme mucizesiyle de irtibatlandırmışlar ve konuyla alakalı Taberi'den şu hadisi naklederler. İsrailoğulları önlerine indirilen sofradan bir şey biriktirmemeleri konusunda uyarılmışlardı. Bunu yapınca sofra önlerinden kaldırıldı.
Hz. İsa'nın vaazlarından rahatsız olan bazı Yahudiler onu yakalayıp çarmıha germek istedi. Sonunda talebelerinden bir hain onu o zamanki yönetime şikayet etti. Öldürmek istediler. Cenab-ı Allah onu gayba aldı ve yukarı çıkarttı. İnsanlar onun yaşadığını ya da öldüğünü bilemedi. Cenab-ı Allah ölüp ölmediği konusundaki ihtilaf edilen bu konuda son sözünü, yani olayın aslını beyan edeceğini bildirmişti.
Ahir zamanda ikinci gelişinde de aynı olaylar zuhur eder dediler. Bir rivayete göre ikinci kez geldiğinde evlenecek ve iki erkek evladı olacaktı. O Ruhullah'tır. Kendisi hastalıklara şifa veren bir zattır ve zamanın kralları dahi kendisinden bitkisel reçete alırlardı. Hz. İsa Aleyhisselam birinci geldiğinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i müjdelemiştir. Ahir zamanda da, yani ikinci kez geldiğinde ise Hz. Mehdi'yi müjdeler. Mesih olmanın manası Allah'ın dünyada kurduracağı krallığın müjdeleyicisi demektir. O kendisinin gidişinden sonra savaşlar olacağını bildirmiş, felaketler olacağını bildirmiş fakat bunun olması gerektiğini, gitmesi gerektiğini ifade etmiştir. Bunun o peygamber torununun gelmesi gerektiği için gitmesi gerektiğini bildirmiştir. Onun müjdeleyicisidir. Yani kendisinden sonra gelecek olan Hazreti Mehdi'nin, yani Dünya Krallığı'nın müjdeleyicisidir. Mesih'in anlamı budur. Namazı kıldırmasını Hazreti Mehdi'ye bırakır. İsa Aleyhisselam buyurdular ki: “Günahlarını hatırladığı zaman ağlayana, dilini koruyana ve başını sokacak kadar evi olana müjdeler olsun.” Diline tuttun cennet, koyuverdin cehennem sözünü hatırlayınız. O halde küçük küçük evleri göz önünde bulundurunuz. Balık İsa Aleyhisselam'ın her zaman işareti olmuştur. Jesus Christ, Son of God, Savior, Hristiyanlıktaki fenomenlerdir. İlk Hristiyanlar Yahudilerden gizli birbirlerini tanımak için balık sembolü taşımışlar ve birbirlerine bunu işaret etmişlerdir. Hristiyanlıkta hem İsa'yı hem de ona inananları işaret ettiğinden balık önemli bir sembol olmuştur. Yunanca ihtiş, balık demektir. Bu sözcük aslında Iesus, Christes, Theu, Soter'in parantez içindeki ilk harflerinin birleşmesiyle oluşturulmuştur. Ne demişler? Ne ararsan Kur'an'da ara. Balık aslında Kur'an'da anlatılan suyla gelenin, yani Musa aleyhisselamın olayındaki bahsedilen Hızır kıssasının da simgesidir. Hz. Musa ile Hızır yolculuğuna çıkan aslında İsa aleyhisselam'dır. Yani Yaşua ya da Yeşu, Yuşa aleyhisselam. İki denizin birleştiği yer ise İstanbul Beykoz ve Yorus Kalesi'dir. Yani Yerusalem'dir. Bu arada bu konuyu araştıran, bu konuyla ilgili Rusların gizli devlet belgeleri mevcuttur. Bayraklarındaki iki başlı kartalın esas başı İstanbul'a bakar. Beykoz Yuşa Tepesi'ndeki Yuşa Aleyhisselam'ın makamında buradaki yatan makam sahibinin mürsel bir nebi olduğu yazılıdır. Yani hem Resul ve hem de Nebi olduğu belirtilir.
Hem Nebi ve hem de Resul olan Ulul Azım peygamber demektir ki, o halde Yuşa ya da Yeşu ya da Yaşua aleyhisselam, İsa aleyhisselamın ta kendisidir. Ahir zamanda gelişi bulunduğu yerden gelmesi şeklindedir. İlk gelişinde nasıl ki Yahya aleyhisselama Mesih'i sorduklarında onlara İsa aleyhisselamı tanıttı, haber verdiyse, Beykoz tepesindeki Yuşa aleyhisselamı yine bu kez de Yahya Efendi bulmuş ve haber etmiştir.
İsa Aleyhisselam'ın saçları uzun değildir. Çünkü İncil'de saç erkeğin zilletidir demektedir. Yapay zeka sürekli uzun saçıyla tasvir edilen İsa Aleyhisselam için bu tasviri doğru bulmamış ve gerçek görüntüsünü bize şu şekilde olabileceğini bildirmiştir. Cenab-ı Peygamber buyurdular ki, kıyamete yakın İsa Aleyhisselam dünyada sadece bir avuç kalmış olan gerçek Müslümanları toplayarak Yecüc ve Mecüc olan Ruslar ve Çinlilerin şerlerinden, onların hareketlendiğinde şerlerinden korumak için onları Turu Sin'de, Tur Dağı'nda toplar. Bütün din alimlerinin aradığı gerçek Tur Dağı'na toplar.
İsa Aleyhisselam ile ilgili bir sır. Ahir zamanda gelecek olan İsa Aleyhisselam hangi minareye inecektir ya da nereye gelecektir? İşte bu gibi sorulara cevap aşağıdaki kıssada gizlidir. Hazreti İsa'nın mucizelerinden birisi de ölmüş olan kabirde yatan bir meftayı diriltmesidir. Hazreti İsa'ya dediler ki, işte yatan şu meftayı dirilt. Siz inanmasanız da ben Allah'ın izniyle diriltebilirim. Diriltirsem bana inanır mısınız? Buyurdu. Onlar da inanacağız dediler. İsa aleyhisselam meftaya dönerek dedi ki, Kum biiznillah, yani Allah'ın izniyle emrediyorum kalk yerinden buyurdu. Emri almış olan mefta dirildi ve yattığı yerden kalktı ve dedi ki, La ilahe illallah, İsa ruhullah. İsa aleyhisselam sordu. Ya mefta, senin neden saçların beyazdır? Zira beyaz saç ahir zaman ümmetine hastır. Hz. Muhammed'den önceki nesillerde beyaz olmaz buyurdu. Mefta da dedi ki, saçlarım zaten siyahtı ama kalk emri geldiğinde mahşer yerine kalktığımızı zannettim ve korkudan olmuştur belki dedi. Bunun üzerine İsa aleyhisselam kalabalığa döndü ve dedi ki, peygamberliğimden artık şüphe etmeyin. Zira sizler bu mucizeye tanık oldunuz. Buna rağmen bir kısmı inandı, bir kısmı ise yine de inanmadı. Buradaki sır, İsa aleyhisselamın kaldırdığı meftanı Hazreti Nuh'un oğlu Sam olmasıdır. Başka kimse yok muydu da bu olay Sam'a nasip olmuştur?
Hayır, burada bildirilen Sam'ın olması, Sam'ın Türk kavmini temsil etmesidir. Yıkık dökük bir kavmin Hazreti İsa eliyle ayağa kaldırılmasıdır. Yani Hazreti İsa'nın Türklere geleceği ya da geldiği haber verilmesidir. Zira Said-i Nursi ne dedi? Artık Türklerin beli kırılmıştır. İslam'ın Kürtler üzerinden yayılması gereklidir demiştir. Oysaki hayır, Hazreti İsa Türklerin şanlı atasını dirilterek kıyamete yakın İslam askeri olarak hazırlayan Şeyh İsa aleyhisselam'dır. Vesselam.